Vajina estetiği birçok durumda yaptırılabiliyor. Yani tek bir işlem değildir, tek bir operasyon da değildir. iki üç işlem de aynı seansta yapılabiliyor. Nedir bu işlemler? Bir, vajina kanalında genişleme. Bu vajina kanalında genişleme bir doğum sonrasında oluşabilir. İkincisi fazla cinsel ilişki sonrasında oluşabilir. Üçüncüsü ise yapısal olarak oluşabilir. Bu vajina kanalı daraltılarak e, orgazm olmamız artırılabiliyor. Ve böylelikle hem erkek için hem kadın için de pozitif yönde etki edebiliyor. İkincisi e, vajina iç dudaklarındaki işte genişleme, sarkıklık, büyüklük oluşabilir. Bunlar da e, cinsel ilişki esnasında ağrıya sebep olabilir, e, kötü kokuya sebep olabiliyor. Ya da günlük yaşantınızda işte dar pantolon giydiğinizde ya da bikini giydiğinizde orada çirkin bir görüntüye sebep olabilir. Burada işte küçültme yapılarak ya da e, küçük bir işlem yapılarak burada daha görsel, e, estetik bir görüntü sağlanabiliyor. Ya da dış dudaklarda, iç dudakların dış dudakları e, tarafın dışındaki dış dudaklarda bir e, hacim eksikliği olabilir, fazlalık olabilir, deri fazlalığı olabilir, pörsüme olabilir. Eğer buradaki hacim eksikliği varsa yağ enjeksiyonlarıyla orada daha görsel bir görüntü sağlanabiliyor. Ya da ciltte fazlalık varsa eksiltme yapılarak e, görüntü normal bir görüntü haline getirilebilir. Bir diğer nokta da e, G noktası. G noktası bizim haz almamızı sağlayan noktadır. Buraya da hyaluronik asit enjeksiyonları yapılarak geçici dolgu ürünleriyle e, haz almamız artırılabilir. Bir diğer nokta ise bizim vajenle e, karın alt bölgemizdeki kıllı bölgedir. Burası da e, pubis bölgesi dediğimiz alan. Bu, bu bölge işte çok kilo alıp verme sonrasında ya doğum e, sonrasında sarkabiliyor e, ve kötü bir görüntüye sebep olabiliyor. Orada e, liposuction'la daha görsel, e, estetik bir görüntü haline getirilip kişinin hem günlük yaşantısında hem cinsel e, hayatında e, özgüvenli, daha iyi hissettirici, hissettirebilecek bir görüntüye kavuşturulabiliyor.